Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler,
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum resmi sosyal medya hesabından yayımladığı videoda üçüncü Sıfır Atık Zirvesi ve ödül törenini yirmi üç Aralık'ta gerçekleştireceklerini duyurdu. üçüncü Sıfır Atık Zirvesi ve ödül törenini bu yıl İstanbul'da iklim ve gençlik temasıyla yapacaklarını aktaran kurum, Sıfır Atık Hareketi'ne beş yıl önce büyük bir heyecanla başladıklarını hatırlattı.
üçüncü Sıfır Atık Zirvesi ve ödül törenini bu yıl İstanbul'da iklim ve gençlik temasıyla gerçekleştiriyoruz. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin teşrifleriyle gerçekleştireceğimiz bu zirve yediden yetmişe tüm doğa severleri buluşturacak. beş yıl önce büyük bir heyecanla başlattığımız Sıfır Atık Hareketi sizlerin gösterdiği ilgi ve alakayla bugün sınırları aşmış uluslararası kuruluşların ve pek çok ülkenin sahiplendiği bir küresel çevre hareketine dönüşmüştür. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan kararla bundan böyle her yıl otuz Mart gününün Uluslararası Sıfır Atık Günü olarak tüm dünyada kutlanacak olması bunun en somut göstergesidir. Biz inanıyoruz ki Sıfır Atık Hareketi Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizle paylaştığı Türkiye yüzyılının mihenk taşlarından biri olacaktır.
Sıfır Atık Zirvesi'nde akademisyen, yazar, sanatçı, sporcu, medya temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve gençlerle buluşacaklarını söyleyen kurum, programa tüm vatandaşları davet etti.
Sıfır Atık Zirvemizde birbirinden kıymetli akademisyenlerimizi, yazarlarımızı, sanatçılarımızı, sporcularımızı, medyamızın değerli isimlerini, yine sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerini ve gençlerimizi Haliç Kongre Merkezi'nde buluşturuyoruz. Kongre Merkezimizde sizleri Deniz Sağdıç'ın Sıfır Noktası sergisi ve deniz kaplumbağalarının denizler arası seyahatleriyle hazırlanan Evimin Yolları sergisiyle karşılayacağız. Sıfır Atık Hareketimizin yaygınlaştırılması için emek vermiş, gönül vermiş doğa severlerimize ödüllerini takdim edeceğiz. Sıfır Atık Atölyemizde sanatçılarımızın göz alıcı performanslarıyla, panel ve söyleşilerle hep birlikte dolu dolu bir gün geçireceğiz. Ben gün boyu düzenlenecek böylesi güzel etkinliklerle dolu bir günü beraber geçirmek, ödül alacak olan misafirlerimizin heyecanlarına ortak olmak için tüm vatandaşlarımızı, gençlerimizi, belediyelerimizi, çocuklarımızı yirmi üç Aralık'ta üçüncü Sıfır Atık Zirvesi ve ödül törenimize davet ediyorum.